Şimdi kıyı İstanbul'a geldik. Bir akşam yemeği yiyelim diye. Kanka burası çok hoş. Benim en favori mekanım The Hunger. Bilemedim. The House var burada. <laughs>
Ay kanka maşallah.
Aa! Nerede İdil? Bugün size birazcık, biraz değil bayağı efor sarf ettirdim. <laughs> Aynen. Ben yok diye hatırlıyordum. Ama annemle gelmiştik, doğru. Beğenmiştik o zaman sanki.
Kanka mesela konuşarak çekiyorsun ya sonra ses.
Ama en sonunda.
Yoğurtlu bir şey asla yemem.
Ben burger aldım. Geri kalan herkes.
Gel.
Dana beyti miydi? Yok neydi? Bir şey beyti. Unuttum adını.
Tam dana tandır beyti.
Dana tandır beytiymiş. Diğer herkes ondan istedi. Big Chef'teyiz.
Efendim aşkım ne oldu? Gel.
Bebişleri uyutmaya geçtik. Senin çantanla. Kalktık gidiyoruz artık. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Köşemden hazırlanmış bir şekilde yine açıyorum videoyu. Ama bu sefer çokça makyajlı ve saçlı başlı <laughs> bir şekilde. Saçım başım yapılı bir şekilde. Şöyle saçımı önce aklımda çok farklı bir şey vardı. Böyle e, Buki miydi, Baki miydi bir ismi var, tam hatırlamıyorum ama kurutmaların başına takılan böyle kıvırcık saçları yukarı doğru yapan bir aparat var ya, onunla yapacaktım saçımı ama hiç beğenmedim. Neyse ki şanslı günümdeyim. Daha sonra onun sayesinde saçımı böyle Taft'ın bir spreyini almıştım. Hiç sevmemiştim onu geçen sefer ama sanırım doğru düzgün kullanamamışım. Ya onu sürdüğümde saçım kupkuruydu. Oysa ki saçım biraz nemli ve ıslak olması gerekiyor. Ben bunu çok kişiden duyuyordum. İşte Dyson'da saçların hafif nemli kalması gerekiyor diye. Bense böyle saçım neredeyse kupkuru yapıp sonra yapıyordum. O yüzden de kalıcı ve güzel bir bukle elde etmiyordum. Şu an gördüğünüz gibi baya baya saçlarım bukleli. Hatta bunu böyle bin beş yüz kere açmış halim, yani açılmış hali böyle. Ama şu köşeye böyle çok içime sinmedi. Küçük saçlarım olduğu için şöyle arkaya doğru wax'la tutturdum. Makyajım da şöyle olsun. Birazdan ön kameradan göstereceğim. Şu takılarımı taktım, takıştırdım. Üstümde de arkada Karahan'ın arka fonunu <laughs> duyuyorsunuz. Çünkü burada darmadağın bir şekilde oyun oynuyor. Trendyol Mila'nın şöyle yandan yırtmaçlı, aslında burada da bir ufak dekoltesi var ama o dekolteyi ben hava bugün çok çok soğuk olduğu için içime böyle bir atlet giymek <laughs> zorunda kaldım. Neyse ki kötü görünmüyor. Şu ayakkabıları giydim.
Ve şu çantayı alacağım. Bir de siyah trench coat alacağım üstüme. Çünkü dediğim gibi hava çok çok soğuk. Karahan bizimle gelmiyor. Babaanne de kalacak büyük ihtimalle. Çünkü onlar gelmiyorlar. Öyle nişana gidiyoruz bu arada. Nereye gittiğimizi söylemedim. Okan'ın bir akrabasının nişanına gidiyoruz. Daha doğrusu halasının torunu oluyordu yanılmıyorsam. Onların nişanına gidiyoruz. İnşallah güzel bir akşam olacak. Kamerayı yanıma almaya çalışacağım. Yani pek çekmem gibime geliyor nişanda ama giderken gelirken böyle sizinle beraber olalım istedim. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi saç baş dağınık, yani topladım şöyle hızlıca ve işlere girişmeye başladım. Neden? Çünkü tada, valiz hazırlıyoruz şimdi. Gel yanıma gel. <laughs> Buraya gel, buraya gel. Valizin üstüne otur gel. Buraya otur, buraya. Aa, tıtıt. Akşam böyle yapacağız seninle, tamam mı? Tıtıt. Biz nereye gidiyoruz? Karahan'la beraber nereye gidiyoruz? Size de böyle sorup anket yapmak isterdim, sürpriz yapmak isterdim ama siz bu videoyu izlediğinizde zaten çoktan öğrenmiş olacaksınız. Eğer ki Instagram'dan da beni takip ediyorsanız. Biz Elazığ'a gidiyoruz. Edilişkom'la gel tıkı yapalım. Tıkı indir demek. Bizim arkadaşım Dilek gelmişti. Üniversite yıllarından arkadaşım. üç yıldır falan biz bu anın hayalini kuruyorduk. O gelecekti ya da ben gidecektim. Bir türlü nasip olmadı. Biz zaten evlenirken aynı dönemlerde evlendik. Bebişlerimiz aynı dönemde doğdular. Yani Karahan'la İdil'in arasında yirmi gün falan vardı yanılmıyorsam. Sahi İdil'in doğum günü mü yaklaşıyor? Yok pardon. Önce Karahan'ın doğum günü, sonra İdil'in doğum günü. Ee, şimdi biz Elazığ'a gideceğiz. Nasıl bu planı yaptık? Şöyle bahsedeyim. Biz Dileklerle görüştüğümüzde akşam böyle oturuyorduk kafede. Tam çocukları uyuttuk. Bir anda konu şuna geldi. İşte e, hani arada Dilek, tabii Dilek'in fikriydi. Dedi ki arada dedi Okan senin <laughs> gelmene gerek yok yani çok yoğunum diye erkeklerimizin hep bahanesi olduğu için, kocaların bahanesi olduğu için e, sen hani işinle gücünle odaklan, Mina ile Karahan gelsin dedi, ne güzel olur dedi, vakit geçiririz falan. Yani arada hakikaten böyle plan yapabilirmişiz ama sanırım birazcık da tembellik bizde, yani kendi adıma konuşayım, birazcık tembellik bende. Hep böyle kendimi kısıtlıyorum.
Tabii kısıtlama derken de bir anda kalkıp çocukla başka bir şehre plan yapmış bulundum. O an ikimiz de çok çok yorgunduk Dilek'le. Ben hiç konuya odaklanamadım ve hiç umutlanmadım ama baktım Okan bayağı ciddi. İşte gidecekseniz kafam dağılır diyorsan, kendine güveniyorsan, Karahan'la yorulmam diyorsan gidin demişti. Ee, biz de hemen bilet baktık. Ee, zaten onlar şimdi Sabiha'dan gidecekler. Dönüşlerini Sabiha'dan aldılar çünkü e, hali hazırda farklı bir şehirdeler. Oradan Sabiha'ya geçeceklerdi, oradan gideceklerdi. Benim için bir tık zor olacak. Yani şöyle zor olacak. Ya, Karahan şu an işi oyuna çevirdi. <coughs> Yani normalde yeni havalimanından almış olsam çok daha kolay olurdu. Çünkü Sabiha bizden çok uzakta kalıyor. İstanbul'u bilenleriniz bilir ki e, biz Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Dur anneciğim, konuştur beni. <laughs> Karahan lütfen. Lütfen. Gel bununla oyna. Biz Beylikdüzü'nde oturuyoruz ve e, tabii ki yeni havalimanı kısmen daha yakın oluyor bize. Her yer aslında uzak da e, en azından şöyle söyleyeyim, Sabiha Gökçen çok çok daha uzak oluyor. Ama onlarla aynı uçuşta olmak için e, Sabiha Gökçen'den aldım gidişimizi. Bu akşam inşallah gece on bir gibi uçağımız var ama biz evden ta saat yedide çıkmamız gerekiyor. E, Okan da git gel yapmamak için, yani çok zor olurdu onun için ve akşam trafiği. Zaten gün içinde aşırı yoğun olacak. Çok fazla e, işleri yoğun. Hani yetişir yetişmez durumunda riske atmak istemedik. O yüzden garanti bir araç ayarladık. E, bizi götürecek araç. E, dediğim gibi çünkü oradan gidiş var, bir de dönüşü var. Yani ortalama Okan'ın neredeyse beş altı saatini e, yolda geçirmesi demekti. En azından farklı bir araç giderse o da dönüşte kendine yolcusunu alır vesaire diye düşündük. O yüzden biz araçla gideceğiz oraya. E, Dileklerle havalimanında görüşeceğiz. Üç gün kalacağız Elazığ'da. Bugün günlerden Perşembe. E, bu gece gitmiş oluyoruz. Perşembeydi değil mi? Perşembesi ya. Bugün günlerden pazartesi. <laughs> Bugün pazartesi yani biz akşam gittiğimiz için bugünü saymıyoruz. Salı, çarşamba, perşembe oradayız. Perşembe akşam yine ben gece yolculuğu kesinlikle tercih ediyorum çocukla. Size de tavsiyemdir. Eğer bir yere yolculuk yapacaksanız yani biraz kumar gibi oluyor. Çünkü tam tersi çok daha huysuz olabiliyorlar. Akşam uyku saati uyuyamazlarsa, huysuz olurlarsa çok daha sıkıntı olabiliyor. Ama öte yandan e, uyurlarsa da çok büyük bir avantaj oluyor. Uyursun değil mi anneciğim? Piş piş yaparsın değil mi? <laughs> Bir de iki çocuk, yani birinden biri uyumazsa, ki uçakta muhtemelen başka çocuklar da var. Birinden biri uyumadığı zaman tabii ki çok daha büyük bir kriz çıkabiliyor. Bu sefer uyuyan çocuk da uyanıyor. Ee, ama biz e, yaklaşık bir sene olmuş sanırım. Bir sene önce üstelik yurt dışı yolculuğu yapmıştık kardeşimle beraber. Ee, Karahan'la çok güzel geçmişti yolculuğumuz. Hem gidişte hem dönüşte gece yolculuğu seçmiştim ve e, biraz da küçüktü tabii, belki onun etkisi vardır ama Çok güzel geçmişti çok şükür. Umarım yine böyle geçer. Sessiz sakin geçer. Bu arada e, yine çok çenem düştü detay veriyorken onları da söyleyeyim. E, tabii ki her anne çocuğunun bakımlarına öncelik tanır ama e, yolculuk esnasında birazcık böyle koşuşturmadan yetişeceğim, bineceğim, ay valizi verdim, şu oldu bu oldu derken e, birazcık sekteye uğrayabiliyor. Ama çocuğa tamamıyla öncelik tanıdığımız zaman da bence çok daha huzurlu bir yolculuk oluyor. Yani şöyle e, ben iki tane püf noktam vardı yanılmıyorsam. Onlara çok dikkat ediyorum. Birisi, al anneciğim. Birisi e, hemen uçağa binmeden önce, yani ne olursa olsun hemen binmeden önce tam böyle boarding kısmındayken ne yapıyorum? Karahan'ı hemen lavaboya götürüyorum. İşte bezini değiştirmeye çalışıyorum. Öyle bir imkan yoksa bir şekilde o bezini değiştirmem gerekiyor. Temiz bezle. Karnı tabii ki böyle ortalama tok olacak. Hani çok acıkmış olmaması lazım.
Anne.
Ee, karnı çok aç olmayacak. Açlık krizine girmeyecek. Ama e, muhakkak da böyle orta açlıkta olacak ki bu sefer de uçağın kalkış ve inişinde basınçtan dolayı çocukların kulağı tıkandığı zaman çok fazla huysuzlanıp ağlayabiliyorlar.
Anne. Anne, anne.
Canları yanıyor çünkü.
Anne.
Ee, biz yetişkinler çaremiz kolay. Ya ağzımızı çenemizi açık tutuyoruz kalkış ve inişte veya sakız vesaire çiğniyoruz. Çocuklar için de şunu öneririm. Emzik yiyorsa emzik, ek gıdadaysa herhangi yiyebileceği bir şey veya mama kullanıyorsa mamasını içirebilirsiniz.
Anne.
Ben ona çok dikkat ediyorum. Karahan'da da ya mamasını ya suyunu muhakkak o an kalkış ve inişte içirmeye çalışıyorum. Çünkü çene kasları hareket ettiği için kulaklar tıkanmıyor basınçtan dolayı ve haliyle daha huzurlu bir yolculuk elde etmiş oluyoruz. Üstü çok kalın olmayacak, üstü çok ince olmayacak. Yani bütün her şey böyle onun konforu için düşünülecek ki e, rahat bir yolculuk olsun hem onun için hem bizim için. Ee, en büyük tavsiyem bunlar. Biz de inşallah uygulamaya çalışacağız. Neyse konu böyle memleket meselesine döndü bir anda ama. Şimdi biz valizi hazırlayalım. Üç günlük yanıma ne alacağım ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Şimdi saat öğlen iki. Bahsettiğim gibi biz akşam yedide evden çıkacağız. Ee, hemen valizi yavaştan bir böyle derleyeyim toplayayım. Sonra Karahan'ı ufak bir öğle uykusuna geçireceğim. <laughs> Sonra da yine bir evi toplayacağım, derleyeceğim. Ütülerim vardı, onları yaptım. Ee, çamaşırlar yıkandı, onları sereceğim. Temizler vardı, hepsini topladım. üç postalık temiz e, havlu, nevresim ne varsa topladım, kaldırdım. Yani sabahtandır böyle arı vız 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 gibi bir durumdayız. Değil mi canım? Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Nerede arı? Başka ne yapmam gerekiyor onları bir düşünmeye çalışıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. İçinde bir şeyler var gibi geliyor bana. Ivır zıvır. Hii, Karahan. Karahan da içine doğmuşçasına dün müydü önceki gün müydü geldi eliyle bana valizi gösterdi. Valizi çıkar dedi. Hayatta oynayacağı bir şey değil. Aklına gelmez gözünün önünde olmadığı sürece ama Aa, bir şey yok ya. Şu an şey zannediyor muhtemelen. Annem gelince valizden böyle ona oyuncak vesaire veriyor ya, o tarz bir şey zannetti muhtemelen. Ama tabii ki o tarz bir şey değil. Bak burada senin tatil oyuncakların var. İstersen oynayabilirsin. Ah. Bak. Hadi sen bunlarla oyna. Ben de valizi toplayayım. Al bakalım. Ama havuza girmeyeceğiz, haberin olsun. Burada simidi mimidi kovası var. Ben en iyisi çıkarmayayım. Kendi dağıttığı kadar dağıtsın. Al anne. Evet. Dur anneciğim. Karahan'ın bezlerinden alalım. Şimdi üç gün kalacağımız için şöyle bir ortalama hesaplama yaparak yapacağım. Beşer tane desek on beş tane bez gerekiyor. Tabii beş fazla az da olabilir, bilemedim. Anneciğim. Bence bu kadarı yeterli. En kötü oradan da alırım veya e, İdilişkom'dan da takviye alabiliriz.
Ali.
Sonuçta. Evet, Ayli. Karahan da Ayliz'i tanıyor. Ayliz'in ismini İdil'e de kullanıyor. <laughs> Neyse bu buna sığmadı.
Ali.
Ha anne.
Ali.
Evet, Ayli'nin yanına gideceğiz. İdil, İdil. Ayli başka. Büşra arkadaşımın kızının ismi Ayliz. Önce onu tanıdı ismen. Normalde İdil'le her gün neredeyse görüntülü konuşuyorlar ama e, Ayliz'in ismini ilk ismen tanıdığı için onun da kolayına geliyor. Bir ismi kullanıyor herkese. Mesela yeğeninin ismi Arzu iken Aras, yani bizim e, Handan'ın oğluşu, ona da mesela Arzu diyor. Çünkü isimleri yak benzetiyor kendince. Öyle bir durum olduğu için de öyle yapıyor. Şöyle şuradan da bir tane de ıslak mendil aldım. Hurcuna böyle yerleştirdim. Burada bezler var, ıslak mendili var. Normalde küçük bir kutusu vardı böyle şampuanla içine ekstra koyabileceğim ama şöyle Hip'in bir şeyini buldum. Nedir bunun adı? Ee, saç ve vücut jeli diye geçiyor.
Ali.
Zaten e, Mustela'nınki de öyleydi. Şunu alacağım yanıma ya. Hem zaten Dilek'te de vardır. Ondan da kullanırız. Hiç boşuna e, şey yapmayayım. Ne deriz ona, yük yapmayayım. Tabii ki Karahan'ın tarağı ve yine Mustela'nın şöyle vücut yağı. Banyodan sonra lazım bunlar. Yine Dilek'te vardır belki ya. Yük etmesem mi? Bir sorayım ben en iyisi ona. Olanları götürmeyeyim. Zaten bir defa iki defa duş alacak diye tahmin ediyorum. Havalar çok soğukmuş çünkü orada. Şu anda deli gibi yağmur yağıyor. Umarım fırtına yağmur çıkmaz.
E, müslin örtülerinden de şöyle en uzunlarından var şu an elimde. Ama mecbur bunları koyacağım çünkü Karahan bunlarsız hayatta durmaz. Diğer hepsi kirli. Onları hızlıca yıkayayım. En kötü onları da takviye olarak koyacağım. Çünkü günlük bir tane kirletiyor ama dışarıda olacağımız için bir iki tane belki kirletir diye düşünüyorum. Bunları da koyalım. Daha yağ çıkarıyorum garanti. Şöyle. Şu sepetinden de bir tane penye şöyle bere alıyorum.
Anne, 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 anne,
Efendim. Evet Ayli. Ayli'nin yanına gidiyoruz. Nerede Ayli? Çoraplarından bolca almam lazım. Şöyle hem kısa hem uzun alıyorum yanıma.
ha,
Ha? Bir tane de böyle e, havlu çorap alıyorum. Şöyle bir sürü aldım. Altı tane. Bence yeterli olur.
ada,
Şöyle bir tane ufak müslü alıyorum. Önüne ıslattığımda bazen böyle içine koyuyorum. Acil durumlar için.
Ali, Ali, anne, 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 Ali,
Kol çantamı ayrıca koyacağım zaten. Efendim. Evet, aileye gidiyoruz.
anne.
Efendim anneciğim ya. Şu büyük hurçu alıyorum ki bunu da içine kıyafetlerini koyayım, karışmasın. Daha rahat olur. Çünkü minnak minnak kıyafetler olduğu için böyle valizin içinde dağılsınlar istemiyorum. Düşersin anneciğim, yapma. Şöyle şu ikisini koyayım evde giymeye. Şu baby'li hırkası. Baby. Hava soğuksa eğer evde giymiş olur diye. Şu hırkasını. Ve altına yine nispeten kalın şu pantolonunu. Bolca zıbın. Şöyle iki tane uzun kol zıbını var. Bunları koyuyorum. Bolca dediğim. Bakayım başka ne var elimizde. <laughs> Bir tane daha uzun kol buldum, onu da koyalım. Hatta bunu valize mi koysam? Şeye, kol çantama da lazım. Ona da koyarız. Bir tane de şu tulumlu kıyafeti var ya, onu koyayım diyorum. Evde giymek için. Bence yeterli. Şöyle bir tane kalın pantolon koysam mı koymasam mı? Bilemedim. Koyalım. Bir şey kaybetmeyiz. Kendiliğinden çoraplı, havlu çoraplı pantolonu. Zaten dediğim gibi İdil'le yaşları yakın olduğu için böyle çok fazla abartmaya gerek yok. Ondan da takviye alırız. Bunu yolculukta giyecek diye düşündüm. Rahat olur. Hem böyle uçakta çok sıcak olmaz. Böyle hafif ince. Altına da şu tight pantolonu. Yine rahat olur diye düşündüm. Şöyle üstünde sarar güzelce. Bunlar yolculuk kıyafeti olsun. Zaten makinede olduğu için, ev ortamı olduğu için en kötü yıkar yıkar giydiririz. Rahat rahat. Şu bordo takımını da alıyorum yanıma.
Şöyle bunu da koyalım. Arabalı takımı var. Bunu da koyacağım. Bunu belki dönüşte de giyebilir. Altına şöyle bej bir pantolon. Siyah sweatshirt mi denir, ne denir? Öyle bir şey var. Şu demin koyduğum çoraplı siyahla takım yapıyorum ben bunu genelde. O yüzden bu da burada dursun. Hatta şu ince ceketini koyacağım ki oldu da parka vesaire böyle gündelik inersek edersek üşümesin diye. Kalın montunu alacağım zaten yanımıza. Gidişte dönüşte muhakkak onu giyecek. Bu böyle şimdilik tamam gibi. Aa, ne olmuş? Şöyle çorabını da hazır koyayım. Bunu akşam direkt giydireceğim ona. Şimdi diş fırçası, saç malzemeleri, yüz temizleme, makyaj temizleme, tokalar vesaire. Parfüm de koyalım. Hepsi tamam. Alsak. Takılar. Şunu da içinde şöyle bolca toka, hepsini takacakmışımcasına. Bir de şöyle gözlüğümü koydum. Tabii gözlüğü daha korunaklı bir yere koymam gerektiği için şöyle tokaları alt üstü koyalım. Dönüş yolculuğu için kıyafetlerim ve e, gittiğimde evde giyilecek kıyafetlerim var.
Kıyafetler tamam. Dyson'la işim bitince şöyle Dyson'ı da buraya yerleştiririz. Şimdi ben hazırlanmaya geçeyim.